Merhabalar Mustafa Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Allah'a şükür, siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şimdi burada verdiğiniz hizmetlere değinmeden önce sizleri tanımayan izleyicilerimize tanıtmak için sormak istiyorum. Mustafa Tuzdağ kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı?
30-30 seneden beri bu işin içindeyiz.
Evet.
Asıl mesleğimiz pastacı. Pastacı olarak başladık. Sonra turizme gittik. Turizmde mutfağa girince artık soğuk, sıcak, yemek hepsine devam ettik. Sonra 4 sene oldu bıraktık. Memleketimize geldik.
Evet.
Bu işe düşündük. Başladık.
Evet.
Ufak çapla başladık. Gitgide büyüme başladık.
Evet.
Sadece ileride büyütmeyi düşünüyoruz. Yer
Peki kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti sunmaktayız?
şu anda 60 metrekare.
60 metrekarelik.
60 metrekare, evet.
Kaç masa bulunmakta?
Şu anda 12 masa falan var. Dışarıdaki 12 masa.
Aynı anda kaç kişiye hizmet verebiliyoruz?
Aynı anda ya şey oldu mu, öğlen yoğun oldu mu 60-65 kişi falan şey edebiliyoruz.
Peki bu kadar yoğun olduğu zaman kadro sayımız ne oluyor?
Kadro sayımız 6-7 çıkıyor. Tabii çıkıyor.
6-7 kişiyle hizmet verebiliyoruz.
Aynen.
Mustafa Bey, size gelen misafirleriniz nerelerden gelmekte? Peki bu hizmet nerelere kadar ulaşmakta?
Ya hizmet bu çevremizden ama yol kenarı olduğu için, ana yol kenarı olduğu için Denizli, Antalya yol üzerinden uğrayıp yani isim olarak şey uğruyorlar. İkileri bir kere dikkat çekiyor, uğruyorlar sağ olsunlar. Biz de hizmet yapıyoruz yani.
Peki talepler doğrultusunda size nerelerden ve nasıl ulaşabilmekte değerli izleyicilerimiz?
Facebook üzerinden isim olarak girdim çıkıyor zaten. Telefon numarası çıkıyor zaten.
Facebook'tan, telefon numaralarınızdan.
Aynen çıkıyor zaten.
Buradan telefon numaralarınızı paylaşabilir misiniz?
Zaten şöyle bir şey var. En yakın tostçu dediğimiz hemen direkt burası çıkıyor. Alaşehir'den de olsun, Sarıger'den de olsun, Sarıger'e kadar çıkıyor.
Evet. İsterseniz ben paylaşayım değerli izleyicilerimizle telefon numaranızı. 0545 878 63 14 nolu telefonlardan ulaşabiliyorlar.
Tabii.
Özellikle size gelen misafirlerimiz sabah kahvaltısıyla başlarken.
Sabah çayımız zaten sabah erken çıkıyor.
Evet.
Bunun yanında sıcak böreğimiz, simidimiz, çıtır simidimiz. Alaşehir zaten bizim çıtır simidi meşhur. Simidimiz. Bunun yanında yine ekstradan bir şey ister sucuk yumurta olsun. Diğer omlet bilmem ne onları da çıkarabiliyoruz. Hizmet verebiliyoruz. Onun arkasından işte dediğim gibi beyaz et, kırmızı et devam yine öğrenle. Pirzola olsun, ızgara olsun, tereyağlı köfte olsun devam ediyoruz. Ayrıca bunun yanında ki toplu yemek oldu mu da sipariş alabiliyoruz yani. Gidip yapabiliyoruz. Veya mevlüt olsun, düğün olsun, sünnet olsun bu şekilde yardımcı olabiliyoruz yani.
Evet, biraz önce söylediğiniz gibi kahvaltı hizmeti veriyoruz dediniz.
Evet.
Bizler için ayırdığınız bu değerli dakikalara çok teşekkür ediyoruz Mustafa Bey.
Biz teşekkür ettik. Ayaklarınıza sağlık, buraya kadar geldiniz.